Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Güzel oyuncu ve şarkıcı Hülya Avşar'ın çocukluk fotoğrafları birkaç gündür sosyal medyada yoğun ilgi görüyor. Çok sevimli bir çocukluğa sahip olan Hülya Avşar'ın bu kareleri sosyal medyada beğeni ve övgü yağmuruna tutuldu. Güzel şarkıcıya hayranları tarafından bol beğeni ve yorum geldi. Hem çocukluğunda hem gençliğinde sevimli ve güzel olan mavi gözlü Hülya Avşar'a biz de en iyi dileklerimizi sunarız. Değerli izleyiciler, umarım sizler de Mavişimizin çocukluk fotoğraflarını beğenmeden geçmezsiniz. O halde beğeni butonuna basmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı ihmal etmeyin lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Size iyi seyirler.